Selamun aleyküm. Baba mala bir bak. Bursa'ya ayak bastım. Çok şekilli bastım ha. Baba ayaklara bak ayaklara. He maşallah. Avrupa'da yok böylesi. Böylesi Avrupa'da yok. Kuştaki paça boyuna bakın. Böyle bir takım genç. Erkek adayı yavaş yavaş gruplamaya başladı. O da dişi çıkar büyük ihtimalle. Ama kuşlar genç. Yani yüzde yüz olmasa da yüzde doksan beş dişi erkek diyebiliriz. Kara çakmaklı ön tepe ama ayak mükemmel. Böyle genç hayvanda böyle ayak, şalvar, tuman bulamazsınız. Gerçekten çok güzeller. Kuşların duruşları da çok güzel. Siverekli gibi. Ne o yer kuşları var ya, aynı onlar gibi maşallah. Çok güzel görselleri var. Eli ayağı maşallah mükemmel gibi. Şöyle bir bakın. Mal çok güzel. Abi mal açılış serbest kaldığı yerde diyeceğim. Öldürmeden. Bak çok güzel. Hayvanda iskelet var. Kanatlar nasıl? Tam yukarıda bağlaması. Vücutları. Ön tepe hata yok. Göğüs gümüşlükleri çok güzel. Özellikle ayaklarına kuşların bayıldım. Şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz. Enseleri menseleri temiz. Ki bu hayvanlar da kendilerini çok yaparlar. İyi kuş isteyen bunları kaçırmasın. Gerçekten görselleri çok iyi. Açılış serbest. Kaldığı yerde gider. Hadi bakalım.